Yaşında.
En son bir numara olalı herhalde 10 yıl falan neyse. Cevap vermem bana yakışmaz çünkü benim annemden büyük, <laughs> benim anneannemle falan aynı yaşta. Yani yakalayamaması normal. Benim teyzemdir kendisi, tamam mı? Yakalayamaması normal. Ben de saygıyla karşılıyorum. Ama bahsettiği şarkı zaten kusura bakma bile değil. Aylar önce ben onu düşürdüm. Konuşulmak istediği için mecbur bana laf atmak zorunda ya. Ben de ona istediği son bir primini vereyim ablamın, teyzemin. Teyzem ne derse odur abi. <laughs> Tamam. Biz yani o kadar başarılar elde ettik Allah'a şükür. Her listeyi kandırdık. Dünya listesinde mi kandırdık? Dünya Spotify'ı var ya abi.
Evet, globalde.
Türkiye Spotify değil. Global Spotify beni paylaşıyor. Bize teşekkür mesajı atıyor. Bize tebrik mesajı atıyor. Ama bizim ülkemizdeki, bizim güya yaş olarak söylüyorum sadece. Çünkü büyüklüğün yaşla alakası olmadığını bir daha görmüş olduk.